100 yılı aşkın süredir piyasada. Ancak Apple'ın yeni iPhone serisi gibi cihazlara dahil edilmesi ona yeni bir hayat verdi. İşte nasıl çalıştığı ve yakında neden evlerden robotlara kadar her şeyde görünebileceğine bakalım. Günlük hayatta kullandığımız birçok elektronik aletlerin pil, akü, batarya gibi elektrik enerjisi depolamış aygıtlarla çalıştığını biliyoruz. Burada doldurulabilir piller, akü ve batarya tekrar depolanabilir kategorisine girmektedir. Ve bunu gerçekleştirebilmek için tabii ki kablo gibi çeşitli bağlantılara ihtiyaç duyarız. Bu videomda ise size kablosuz şarj teknolojisinden bahsedeceğim. Peki nedir kablosuz şarj sistemleri? Nasıl çalışırlar? Kablosuz şarj sistemleri ne kadar kablosuz denilse de yoktan var edip enerji oluşturamayacakları